Başkanım! Başkanım hayırlı olsun.
Ben bitmişim çok mu? Ali Yazar, Veli Bozar, Kürt suyu çeker pazar.
Memleketin bağrından çıkmış, gençliğinin en güzel yıllarında bu güzel şehre en yüksek oylarla hizmet etmiş bir kardeşiniz olarak bugün sizlerin karşısında olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Tabii ki bu böyle olmamalıydı. Ayak oyunlarıyla, masa başında anket oyunlarıyla bu kardeşinizi, bu memleketin evladını boşa çıkarmaya çalıştılar. Ve sizler sahip çıktınız. Hepinizden Allah razı olsun. Hiç kimse Sandıklı'nın iradesine ipotek koyamayacak. Yine bu memleketin en güzel hizmetlerini sizlerin desteğiyle, sizlerin gücüyle yine bu memleketin bağrından çıkmış, kimseye muhtaç olmayan insanlar yapacak insanlar. Kurum ve kuruluşlarında çalışacak olanları yine bu memleketin evlatları olacak dediğimiz için cezalandırıldık. Bu memleketin kurumları Sandıklı'dan gitmeyecek dediğimiz için cezalandırıldık. Bu memleketin en güzel yatırımlarını bu memleketin iradesiyle belediye başkanı belirlediği için cezalandırıldık. Tayyip Erdoğan'a canı gönülden minnetlerimi sunuyorum. Baş tacımız. Onun yürüdüğü yolda yürüdük. Onun yürüdüğü yolda davamızı sürdürdük.